Merhaba arkadaşlar. Nur Çocuk kanalından hepinizi selamlıyoruz. Benim adım Mehmet Emin Gönül. Bugün sizlere doğru ve yanlışı anlatacağız. Hazırsanız başlayalım.
Adın ne?
Mehmet Emin Gönül.
Kaç yaşındasın?
dokuza gireceğim.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
dörte geçtim.
En sevdiğin ders?
Fen. Neden bu kadar çok soru soruyorsun?
Adın ne?
Mehmet Emin Gönül.
Kaça gidiyorsun?
dörte geçtim.
Kaç yaşındasın?
dokuza gireceğim.
En sevdiğin ders?
Fen bilimleri.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hapşu. Hapşu. Bismillah. Elhamdülillah. İrfan abi kalemini alabilir miyim? Teşekkürler.
İnşallah doğru ve yanlışlarımızı size gösterebilmişizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.